Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Başlıklara bakalım. Fanatik gazetesinde Adam Ounas da var. Ghezzal'i kadrosuna tutmak için yoğun çaba sarf eden Kartal, Cezayirli futbolcunun alternatifini vatandaşı olarak belirledi denilmiş. Ayrıntıları biraz önce ekranlarınıza getirmiştik. Bir de Piero Hincapié galiba. Evet, Ekvador'un 19 yaşındaki stoperi. Onunla ilgilendiği ifade ediliyor Beşiktaş'ta. Ama odaklandığımız haber Beşiktaş'la ilgili olarak kuşkusuz Sergen Yalçın'ın imzası ile ilgili ayrıntılar. Hemen işte Fanatik gazetesinde 3 sayfada daha küçük görülmüş sayfanın üst tarafında Sergen Yalçın imzaya doğru deniyor. Fotomaç gazetesinde ise görüşme var, anlaşma yok ifadesi kullanılmış. Ortak noktada buluşamadıkları yönetimle Sergen Yalçın'ın ifade ediliyor. Sonuç çıkmadı. Hem parasal hem de transfer konusunda bir mutabakata varılamadı deniliyor. Kıran kırana pazarlık diyor Hürriyet gazetesi de. Bakın Yalçın'ın sorunu para değil yönetimin tavrı ifadesi de yine ayrıca dikkat çekici. Yönetim 12 milyon liralık teklifi 25 milyona çıkardı. İki katı. 30 milyon istiyor Yalçın. Ama ikna olmadığı belirtiliyor. Yalçın'ın şampiyonluk priminin geç ödenmesi, masaya geç oturulması ve ilk teklifin çok düşük olması nedeniyle kırgın olduğu belirtiliyor. Buradaki habere göre İsmail Er yazmış Hürriyet gazetesinde bu haberi. İmza yok, umut var diyor Milliyet gazetesi. Gerçekten öyle mi? Çünkü dün gece salladı adeta, tabii daha doğrusu belki bir saniye yalan söylemeyelim. Sallamış diyelim. <laughs> Sallamış diyelim.
Sallamış. Biz uyuyorduk, haberimiz yok.
<laughs> Çünkü ama kayıtsız kalmak imkansız.
Tabii Rıdvan Dilmen sosyal medya hesabından, Twitter üzerinden paylaşımlarda bulundu. Hemen bir okuyalım. Eminim bizim gibi erken saatlerde yatmış ve bu tweet'i görmemiş seyircilerimiz vardır. Bilgilendirmiş olalım. Rıdvan Dilmen'in kendi Twitter hesabından okuyacağım.
Kendi Twitter yani onaylı mı?
Evet tabii.
Var mı?
Kendi Twitter'ı. Hemen bakayım mavi tik var mı? Yok ama 212 bin takipçisi var.
Yani yeğenim yazdı olmasın çünkü o yüzden özellikle.
Ay, ya zannetmiyorum. Kendi Twitter'ı diye düşünüyorum. Ama ola ki aksi bir durum olursa biz de paylaşırız sizlerle. Haber sitelerini okuyunca şok oldum. Sergen Yalçın Beşiktaş yönetiminin tüm tekliflerine rağmen yoruldum, çalışmayı düşünmüyorum, yarın son kez görüşülecek yazıyor. Hemen Sergen Yalçın hocamızı aradım. Haftada birkaç kez görüşüyordum. Süreç uzadıkça her gün daha fazla üzülüyordu. Biraz önce görüştüğümüzde yazabilirsin hocam dedi. Kimseyi kırıp dökmeden başta yönetim ve taraftarımızı da asla üzmek istemem ama dönüşü yok artık bu sürecin ve çalışmayacağım dedi.
Ben yine de Beşiktaş Başkanı ve yönetiminin Sergen hocalarını çok seven taraftarlarıyla bir şekilde tekrar bir araya gelmesini bütün samimiyetimle arzuluyorum. Beşiktaş Sergen Yalçın kopması beni Fenerbahçeli bir futbol adamı olarak üzdü. Ancak ısrarla büyüğü olarak tavsiyeme rağmen kararının kesin olduğunu hissettim. Umarım yanılırım. Böyle bir paylaşım.
Çok ilginç gerçekten de, yani çalışmayacağım diyor.
Evet.
Söyleyebilirsin de, duyurabilirsin de ifadesini kullanıyor. Ve Rıdvan Dilmen de bu şekilde aktarıyor takipçilerini.
Yani anladığım kadarıyla, şimdi Rıdvan Dilmen'in yazdıklarından da anladığım kadarıyla sorun para değil, bu sürecin uzamış olması.
İşte biraz önce haberin ayrıntılarını da Hürriyet Gazetesi'ne aktardık ya, niye geç oturdunuz benimle masaya diyor.
Tabii.
Niye bu kadar düşük teklifte bulundunuz diyor. Şampiyonluk primi niye geç yatırıldı diyor. Belki transferdeki anlaşmazlıklar da yine tam olarak anlaşamamanın sebebi olabilir.
Bence büyük etki, evet. Yani evet, kısıtlı bir kadroyla şampiyon yaptı, iki kupayı birden aldı. Bu büyük bir başarıdır. Ama önümüzdeki sene artık Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan devam edecek bir ekip var. Dolayısıyla da daha sağlam bir kadro istemek her hocanın en doğal hakkı.
Tabii bir de şöyle bir durum var. Şimdi şunu da kabul etmek lazım. Çok önemli bir başarıya imza attı Sergen Yalçın'la Beşiktaş.
Hı hı.
İki kupa kazandılar.
Tabii.
Fakat bu sene çok daha önemli. Belki de kariyeri açısından en önemli sezon, önümüzdeki sezon. Çok doğru bir karar vermesi gerekiyor Sergen Yalçın'ın.
Hı hı.
İşler kötü giderse tüm kariyerini etkileyebilir.
Doğru olabilir.
Bu yüzden ince eleyip sık dokuyor ve en doğru zamanda en doğru kadroyla kendisine verilecek para belki hani tabii ki önemli, önemsiz bir miktar mümkün değil.
Ya mutlaka.
Onu da isteyecektir, istiyordur da ama herhalde daha çok transfer çalışmaları ile ilgili anlaşmazlıklar var gibi görülüyor.
Biraz önce Hürriyet gazetesindeydi zannediyorum, işte forveti hangi parayla alacaksınız gibi. Şurada forvete nasıl para vereceksiniz? Bir sonraki sayfa.
Ha.
Biraz büyütürsen kıran kırana pazarlık altta forvete nasıl para vereceksiniz?
Sen.
Sen alayım tableti. Tam orası işte.
<laughs> Tamam. İşte bakın burada bir diyalog aktarılmış İsmail Er imzalı haberde. Diyor ki Ahmet Nur Çebi, kulübümüzün içinde bulunduğu durum ortada. Harcama limitimiz az. Bu nedenle yıllık 12 milyon lira öneriyoruz. Sen ne dersin? Başkanım ben bu parayı konuşmam, hakkım olan parayı istiyorum. Ahmet Nur Çebi diyor ki senin kafandan geçen rakam nedir? Sergen Yalçın'ın cevabı 30 milyon euro. Bu imkansız diyor Ahmet Nur Çebi. Başkanım bir forvet alacağız, fiyatı 3 milyon euro. Nasıl vereceksiniz?
Yani işte finansal sıkıntılar her yerde karşınıza çıkıyor.
Bak burada onurum gururum kırıldı. Sezon bitmiş, 35 gündür bekletiliyorum, çok yoruldum. Mobbinge uğradığımı düşünüyorum diyor.
Ya taraftarların da böyle bir tepkisi oldu. 17'sinde mi bitirdik biz ligi? 17 Mayıs mıydı? O civarda bir şeydi.
Asırlar öncesiymiş gibi geliyor bana.
Ya değil mi? <laughs> Bu kadar çok maç izleyince arkasından 18'inde imzalanmalıydı diyor taraftar. Şimdi bunu konuşmazsın bile. Şimdi Beşiktaş'ın efsanesinden bahsediyorsun. Gelmiş kısıtlı bir kadroyla seni şampiyon yapmış, iki kupayı birden kazanmış.
Yani neden bu kadar beklendi ben de anlamadım. Hani bu Dorukhan değil ki Euro 2020'ye bir gitsin gelsin de bakalım durumu değil yani. Bu kadar bekletilmesini açıkçası ben de anlamıyorum. Mutlaka belirli pürüzler var diye konuştuk ama Sergen Yalçın'ın alacağı paradan ziyade belki orada yine bir ortak noktada buluşabilirlerdi ama transferle ilgili de benim anladığım kadarıyla ciddi sıkıntı var.
Kulübü düşünmesem avukatımı yollardım diyor. Ağır maddeler koyardım sözleşmeye. Para konuşmadım. Şimdi mi konuşacağım ama yaşananlar beni çok üzdü. Sezon bitmiş, 35 gündür bekletiliyorum, mobbinge uğradığımı düşünüyorum diyor Sergen Yalçın. Beşiktaş'taki durum işte bu şekilde, büyük bir belirsizlik var. Şampiyon Beşiktaş'ta, kupayı havalandıran Beşiktaş'ta, Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak siyah beyazlarda böylesi belirsizlik dikkat çekiyor. Nasıl aşılacak bu belirsizlik?
İlk yorum okuyayım mı hemen?
Ben de merakla bekliyorum. Mutlaka vardır.
Evet. Çetin Canege demiş ki iki kupa kazanan bir teknik direktörle 18 Mayıs'tan beri anlaşılmamış olması bir yönetim zaafı bence diye değerlendirmesini yapmış. Yetkin Batak'ta hocalar kendi içimizden çıkınca sürekli pazarlık, yabancı hoca olsa verirler milyon avroları diye değerlendirmesini paylaşmış. Dzeko ile ilgili sorular çok fazla. Muhammed Bey herhalde bir 10 kere falan yazmışsınız. <laughs> Dzeko Fenerbahçe ile anlaştı doğru mu diye.
Biz de bir kere cevap veririz birazdan.
Biraz sonra bakacağız. Fenerbahçe ile ilgili haberleri de paylaşacağız. Şöyle bakıyorum. Diego Costa Beşiktaş'a gelecekmiş demiş Yiğit Eker. Çok fazla para istiyor. Yani hem imza parası istiyor, hem 4 milyon avro yıllık ücret istiyor, 2 milyon avro imza parası istiyor. Dolayısıyla zor görüyorum ben ama eğer indirime giderse anlaşma sağlanabilir ancak.
Beşiktaş'ın işte Sergen Yalçın'la bile anlaşamamasının sebeplerinden biri tam bir işte diyor ya, forvet alacaksınız, ne kadar nasıl vereceksiniz o parayı?
Tabii. Tabii. Şöyle Beşiktaş'la ilgili, Sergen Hoca ile ilgili bir soru var mı ya da yorum var mı diye bakıyorum.
Dur dur şey var ama Belhanda var. Onu konuşmayalım mı hiç?
Belhanda nerede var?
Arada var.
Belhanda gelmemeliyi gördüm bak şu anda yenilendi, kaçırdım. Sen bulduysan okur musun?
Mustafa Yılmaz Kuş ben de önümde açık. Galatasaray ilkeleri ve duruşu olan bir kulüp olmanın gereklerini unutmamalı. Hataysa dönülmemeli. Hata değil miydi Belhanda'nın bu şekilde gönderilmesi?
Bu şekilde gönderilmesi hataydı. Zaten sezon sonunda bitecekti sözleşmesi.
Hatadan dönmek de ilkeli bir davranıştır ayrıca.
Zaten sözleşmesi bitecekti. Sen zaten göndermeye yer arıyordun. Her devre arasında, her transfer döneminde satış listesine koyduğun bir oyuncu.
Gerçekten öyle mi? Herkes göndermeye çalışıyordu ama Fatih Terim hiç vazgeçmedi ondan. Ve şimdi bir kez daha Fatih Terim görevde.
Fatih Terim vazgeçmedi. Zannetmiyorum. Yani çünkü taraftardan da çok tepki gören birisi Belhanda. Taraftara rağmen Fatih Terim'in o transfer isteyeceğini düşünmüyorum ben.
Sadece Fatih Terim değil, teknik direktörler saha içerisinde askeri olacak, adamı olacak oyuncuları isterler. Belhanda böyle bir oyuncuydu aslında Fatih Terim için.
Yani ben ilginç.
Yani hiç kimseyi beğendiremeyen ama Fatih Terim'in devamlı ondan vazgeçmemiş olması başka türlü açıklanamaz zaten.
Öyle olsaydı sanki bir sözleşme uzatmaz sinyali de verirdi. Sezon sonunda artık o da yolları ayırmayı düşünüyordu bence.